Başım döner, kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani, eşofman takımı A T M başı. Çok fazla parayı üstünde taşı, rakamlar yükselir çatılır kaşım. Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön. Para peşin para meşin yedi yirmi dört. Çözümünü bulurum ben gereğini gör. Yürüsem bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de Marlboro Red. İsminde değil bu hayatım flex. A kalite bu sound'u check. Biliyorsun A adım Batu Flex. Bence internette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Attırıyor manitana restart. İstersen al buna tez yaz. İnternette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Nasıl?
Harbi fişek.
<laughs> Ver. Başım döner, kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri, eri. Get to the French John Terry. Ey, bitch ama deri. Yasaklı ve yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max. Üstümde kola ve çekirdek gibi uyumlu mahallemde fair play. Bulunmaz gelip de T T. Vodka, Fanta, kafa, zımba, Nike, çanta, cadde, volta. Modlar, Guzman, belde, süsta. Hayat şansa, param zarda, okey. Polisler kontrol eder üstümü, bense banka hesaplarımı. Nedir bu gördüğümüz muamele? Yolumuza bakıyoruz alt tarafı. Adana dürümle yeni rakı. Toplanır takımın masa başı. Kadehler boşalır kafa çakır. Bunca stresi sırt mı taşır? Preze yapma kes tıraşı. Getir de ezelim şu parayı. Bayrak elimizden inmez aşağı. Sahadayız bırakmam yarışı. Başım döner kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde.
Başım döner, kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı A T M başı. Çok fazla parayı üstünde taşı. Rakamlar yükselir çatılır kaşım. Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön. Para peşin para meşin yedi yirmi dört. Çözümünü bulurum ben geri yeni gö. Yürüsem bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de Marlboro Red. İsminde değil bu hayatın flex. A kalite bu sound'u check. Biliyorsun A adım Batu Flex. Bence internette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Attırıyor manitana restart. İstersen al buna tez yaz. İnternette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Nasıl?
Harbi fişek.
<laughs> Ver. Başım döner, kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri, eri. Get to the fight John Terry. Ey, bitch ama deri. Yasaklı ve yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max. Üstümde kola ve çekirdek gibi. Uyumlu mahallemde fair play. Bulunmaz gelip de T T. Vodka, Fanta, kafa zımba. Nike, çanta, cadde, volta. Modlar, Guzman, belde, susta. Hayat şansa, param zarda, okey. Polisler kontrol eder üstümü. Bense banka hesaplarımı. Nedir bu gördüğümüz muamele? Yolumuza bakıyoruz alt tarafı. Adana dürümle yeni rakı. Toplanır takımın masa başı. Kadehler boşalır kafa çakır. Bunca stresi sırt mı taşır? Preze yapma kes tıraşı. Getir de ezelim şu parayı. Bayrak elimizden inmez aşağı. Sahadayız bırakmam yarışı. Başım döner kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Başım döner, kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, Eyvah dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı A T M başı. Çok fazla parayı üstünde taşı. Rakamlar yükselir çatılır kaşım. Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön. Para peşin para meşin yedi yirmi dört. Çözümünü bulurum ben geri yeni gö. Yürüsem bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de Marlboro Red. İsminde değil bu hayatım flex. A kalite bu sound'u check. Biliyorsun A adım Batu Flex. Bence internette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Attırıyor manitana restart. İstersen al buna tez yaz. İnternette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Nasıl?
Harbi fişek gibi.
<laughs> Ver. Başım döner, kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri, eri. Get to the French John Terry. Ey, bitch ama deri. Yasaklı ve yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max. Üstümde kola ve çekirdek gibi uyumlu mahallemde fair play. Bulunmaz gelip de T T. Vodka, Fanta, kafa zımba. Nike, çanta, cadde, volta. Modlar, Guzman, belde, susta. Hayat şansa, param zarda, okey. Polisler kontrol eder üstümü. Bense banka hesaplarımı. Nedir bu gördüğümüz muamele? Yolumuza bakıyoruz alt tarafı. Adana dürümle yeni rakı. Toplanır takımın masa başı. Kadehler boşalır kafa çakır. Bunca stresi sırt mı taşır? Preze yapma kes tıraşı. Getir de ezelim şu parayı. Bayrak elimizden inmez aşağı. Sahadayız bırakmam yarışı. Başım döner kafamız ay dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar tadım kaçar dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde.